Tamam.
Altı nesildir dededen kalma, babamızdan öğrendiğimiz mesleğe devam etmekteyiz. Taş fırın ustasıyım. Ata mesleğimiz, körelmeye, unutulmaya yüz tutmuş bu mesleği yaşatmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar gelecek nesillere bu mesleği aktarmaya çalışıyoruz. Atalarımızdan gördüğümüz şekilde bu mesleği sürdürmenin çabası içindeyiz. Zor bir meslek, şartları ağır, yapım süresi uzun. Yani bir fabrikasyon işi değil. Gittiğimiz yerde işte Türkiye'nin her yerine, ben yurt dışına da gittim, yurt dışında da fırın yaptım geldim. Bizim işimiz gittiğimiz yerde yapıyoruz. Montajını, her şeyini orada meydana getiriyoruz. Mesleğimizi çok seviyorum. 30-35 senedir babamdan gördüğüm şekilde bu mesleği çocuklarıma aktarmaya çalışıyorum. Yeter ki bu meslek ölmesin, gelecek nesillere devam etsin diye çabasındayız. Ben Türkiye'de aşağı yukarı 70-75 tane il gezdim. Sayısını unuttuğum ilçe gezdim. Türkiye'nin hemen hemen her noktasında bir eserim mevcut. Şu anda işte benim yanımda iki tane çocuğum çalışıyor. Sabah ezanlarıyla birlikte çocuklarımı kaldırırım. İşimiz neredeyse hiçbir zaman kendimizi bekletmedik. Saatinden önce iş yerine vardık. İşverenden önce kapısının önünde biz işimizi yapmak için hazır vaziyette her zaman için bulunduk. Dediğim gibi sonunda yani makine olmadığı için telafisi olmayan bir iş, özenle yapılması gereken bir iş. Ben mesleğimi seviyorum. Büyük bir aşkla, şevkle, ilk gün babamın yanında nasıl işe gidiyorsam veya ilk fırınımı nasıl bir heyecanla yaptıysam son fırınında da aynı heyecanı hissederek yaşıyorum. Fırınlarımız içi kubbedir. Tuğla kubbe şeklinde öreriz. Yeryüzünde en sağlam yapılardan biri kubbe yapısıdır. Ben 99 depreminden önce Yalova'da bir alabalık tesisine fırın yapmıştım.
Gölcük depremi olduğunda 99 depreminde binalar komple yerle bir olmuş. Daha sonra arkadaşlar beni tekrar tesisi yeniden ayağa kaldırmak için çağırdıklarında o zaman anlattılar. Dediler ki bizim iki katlı dükkanımız komple yıkıldı. Biz enkazı kaldırırken senin fırının kubbesi içinde sapasağlam duruyordu binanın altında dediler. Yani biz kubbeyi bir yandan öreriz, bir yandan da üstünde çalışma yaparız. Kubbemiz yıkılmaz. Ve biz bu kubbeyi çamurla, toprağla yaptık. Harç kullanmadık. Dün de çekimini gördünüz. Tamamen toprağla. Şu anda kubbemizde 1500 tane tuğla, üzerindeki dolguyla beraber bugün siz görmediniz. Üzerine de tekrar biz 5 tona yakın bir kubbe şey doldurduk, kum doldurduk. Bu tamamen kendi ağırlığıyla ayakta duruyor.
Yeter. Abi suyu kapatsana.
Bu işe ufak yaşlarda başladık. Yani önceden bu kadar tecrübemiz yoktu işte. Göre göre, gün gün, gün gün, yapa yapa bugünlere geldik. Daha da öğreneceğim çok şey var. Şükür babamız başımızda olduğu sürece işi ondan öğrenmeye devam ediyoruz. Allah nasip ederse de artık ustalıkları biz aldıktan sonra devam edeceğiz bu mesleğe. Seviyoruz işimizi. Yani ne zaman bir iş çıksa seviniyoruz. Çünkü farklı bir ile gidiyoruz. Farklı insanlarla tanışıyoruz. Yeni işler yapıyoruz. Tecrübe ediniyoruz. İşimizden şükür. Bir şikayetimiz yok.
Geçenki harcı da bugünkü çamur.
Deneyimler şeyinde sayesinde bu meslekte önce yani kalitenin olduğuna inandım. Yani her şeyden önce o yüzden de Abdullah Ustam'ı tercih ettik. Sağ olsun işinde de çok düzgünler. Kubbeli fırın şöyle yani etli ekmek fırınında, ekmek fırınında kubbeli fırın tercih edilir. İşte ustamın anlattığı gibi de.
Bir tuz ver bana.
Sade ununu çok oynamayacağım.
İçeride içeyim çayımı. İçine gireyim mi ben İbrahim?
Tamam aç.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Tuz ver Mustafa. Tuz, tuz.
Tavanın dibini su dök su.
Bak gördün mü?
Mustafa abi.
Gördün mü? Bak sana dedim ya.
Al abi şu.
Bir değil. Lazım görüyor musun? Çay ocağı. Bak. Görüyor musun?
Alev biraz su al bana.
Yani birbirimizi mahcup duruma düşürmeyelim. Bugün veya yarın en geç bana o parayı da gönderiver abi.